Evet, tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu troll kulesi oyun çok popülermiş. Biz de bunu bitirmeye çalışacağız. Şuraya gizli geçit var mı? Yani oyunda buralarda gizli geçit falan var diyorsunuz. Diyorlardı bazıları. Bu arada burada bir tane gizli geçit buldum. Bu neymiş? Şifre. Şifre kaç? Döv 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 döv. Herkes dövüyoruz. <laughs> Neyse. Aa, şurada da bir yer buldum. Burada da varmış. Aa, burada bedava şey verdi bana. Bedava tokat. Güçlü herhalde. Bu arada burada oyuna like atıp gruba katılırsanız bu tokatı veriyormuş işte. Şimdi ben gidiyorum. Bu arada parkur yeteneklerim kötüdür. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle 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 şöyle. Tamam, şanslıyım. Sıkıntı yok. Hoppa. Olmadı. Evet, tekrar devam ediyoruz. Şöyle. Hop. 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 Böyle şu yeni tokatı aldım arkadaşlar. Şöyle şu. Ha, kolay. Bu. Bakın bu burada pusuyormuş. Ben şunu bir şöyle ittim. Gördüğünüz gibi. En son burada düşmüştüm. Arada bu oyunu bitirip başarıyı kazanmak istiyorum. Rozeti. Bir tane video paylaşacağım bir gün. Bütün rozetleri alma. Bir sürü rozet biriktireceğiz. Ama dur ya. Ben şuradan gideyim. Oğlum benim oynayışıma ne olmuş? Geriden gidemiyorum, o sıkıntı. Haritada bug var. Tırmandık. Şöyle şu. Tam böyle. Bu. Ve bu. Bu kadar. Şimdi başladık diyecektim. Öldük.
Oğlum ben nasıl hiç hasar almadım lan? Ay en sonunda aldık. Bak bana vurmaya çalışıyor. Ya vurma bir kere de vurma ya. Bir tane vurmayın abi. Bir salın. Herkes de beni buluyor ya. Bak havada duruyorum. Hoppa. Hoppa. Sonra camı hop. Ya yeter. Yemin ederim bıktım ya. Bakın bu da buradan gidiyor. Kanka bak. Orospu Evet tekrar aynı yere geldim ben. Şöyle şöyle şöyle. Ya bak oyun kasıyor ya. Yemin ederim özel sunucu açacağım. Böyle oynayacağım. Yusuf bak kardeşim git. Evet geldik. Şimdi. Bak hile var. Hile var. Buradan atlayabilir miyim ya? Evet. Kanka senin ağzını sıçarım ha. Bas lan bas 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 bas. Kudur. Yeter ya. Bak yeter bak. Ben bunları şey yapabiliyor muyum ya? Dur. Ben bunları şey yapabiliyor muyum? Dur bakayım neydi onların ismi? Neydi onların ismi? Dur bakacağız onlara. Onların ismine bakacağız şimdi. Şöyle bir gidelim hemen ikisine de banlayacağım. Ya da başka server'a girerim. Yeter ama ya. Ya Roblox Delta ile dolmuş. O da admin falan değil yani. Delta. Admin'e kim mal gibi 1800 Robux verir? 1800. Admin değil o da. Bu ne abi? Herkes Delta kullanıyor ya. Biz emeğimizle kazanmaya çalışıyoruz. Adamlar Delta ile bedava rozetleri kapıyor.
Ben sadece onlara bakmaya gidiyorum normal isimlerine. Devam edeceğim. Helal lan Killer Boy. Bakalım. Lan? Lan? Yapma kardeşim. Eve av, sen bittin eve av. Ben seni banlayacağım şurada. Dur. Heh. Nerede o eve av? Hı. Teşekkür. Tamam. Evet gönderdik. Biz onu şöyle bir engelleyelim. Engelleye şikayet et. Tamam. Hatta engelleyelim şöyle onu. Tamam engellemişiz zaten. Oh be. Hem sonunda rahatız. Lan? Bug girdi ya. Neyse o çocuğu engelledim, hile yapamaz. Bana karşı. Ayrıca inşallah ban yersin. Ve Roblox hesabın kapanır. Baksana eyvallah. Oyun birazcık kasıyor olabilir. Boş verin. Şöyle balık. Oyun gerçekten çok kasıyor bu arada. Abi yapma ya. Heh. Allah'ım. Lan. Aa. Uçuyoruz, dur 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 dur. İnternete gitmemiş lan. Aa. Vay diyorsun. Dur dur. Oraya bir daha gideceğim ben. Şu anda oyunun fena kasıyor arkadaşlar. Herkes durdu. Ben bir daha oraya gideceğim. Herkes çok fena bir şekilde durdu. Heh, bir daha geldiler. Gördünüz mü az önce? Bir daha uçacağım. Şimdi en sona kadar uçup rozeti kapacağım. Sıkıntı yok hala.
Şöyle. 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 Değmedim. Yes, yes, yes. Şöyle, şu, şu. Şu, şu. Tamamdır. Tamamdır. Şuraya geçelim hemen, zaten diğerleri kolay. Tamam. Şuradan geçelim. Sonra şuradan geçelim. Şuradan şuradan. Bak o kadar geç geliyor ki yani, bak şimdi gelecek. Baksana. Arkadaşlar uçmaya hazır mısınız şimdi? Hı. O. Allah'ım lütfen çok uçsun. Çok uçmuyor ki. Aha. Ya yine gitti, yine gitti. Hadi lan. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tamam bir daha. Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Yaparsın, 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 yaparsın. Bir daha, bir daha umudumu kaybetme, umudumu kaybetme. Hadi. Hadi, hadi. Daha hızlı, daha hızlı. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Düzeldi, düzeldi. Aha. Şu interneti kapatıp mı denesek bak. Bir saniye kapattım. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. İnterneti kapattım, uçuyoruz. Aha vallahi uçuyorum. Yemin ederim uçuyorum. Şu anda internet kapalı gördüğünüz gibi. Ve bu nasıl bir hiledir lan? Şimdi bak hızlı. Allah. Şimdi şu interneti açacağız arkadaşlar. Bakın. İnternet gelsin hemen. Geldi. Yeniden bağlanmak istiyorum. Hadi bağlanırsa mükemmel olur. Ulan ya. Bağlanmayacak.
Aa! Olsun lan, yeni server. Güzel. Abi güzel deneme değil miydi ama? Ama hile ay. Hacker Velifop açmış. Bir şey diyeceğim. Ya şöyle böyle. Bunlar amına koyayım. Git. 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 A <laughs> Eagle atağına. A. A. Tamam, şanslıyız. Memoli'ye öldün Memoli. Lucas beni yakala, 10.000 dolar. Yakalayamaz ki. Ben çok hızlıyım. Hoppa. Hoppa. Hop. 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 Aa, Lucas geliyor. Sıçtık. Lucas yürü git kardeş. Yine bize olan oldu ya. Lan. Abi bak. Tüm sinirimi bu Emir'den çıkaracağım. <laughs> Oo, thank you. Ha, geliyor. Ya yardım edin. Emir GG. Ama ben bunu Lan bak. Pu. Bot. Hop hop hop. Vuracak mı Memoli? Memoli yürü git. Allah Memoli. Vurma. Şimdi troll yerinde troll var mı? Tamam. Tamam. Bu arada ben şu şeyi hemen bir banlayayım. Nerede? Hı.
Evet, engelledik. Alo. Ya. Hop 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 hop. Burada easy zaten. Böyle bir yer bulduk. Ama buraya niye tırmanmıyor? Böyle herhalde. Aha, tırmandım. Vallahi tırmandım lan. Buradan mı gideceğiz şimdi? Heh. Yemin ederim tırmandım be. Vallahi yoruldum. Bak 2 dakikalık yolu bir 10 saniyede geçtim diyebilirim. Bu arada bitirmek üzereyim diyecektim de daha varmış. Ama yine de az kaldı yani. Şöyle hemen buraya böyle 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 böyle. Kolay. Şimdi şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Hop. Şu an çok tehlikeli ve evet. Tamam. Bir tık şanslıyız. Bir tık. Bir tık. Ya başlayayım şimdi böyle şey ya. Oy, gördünüz mü? Tamam. Son tur yapabiliriz. Sinirlendim. Yeah. Lucas. Git. Lucas ağla. Oha lan, nasıl yaptım onu? <laughs> Şimdi şuraya bir bakalım hemen. Kod zaten 1 1 1 1 enter. Aldım. Aldım. Git lan.
<laughs> Merga yürü git. Şimdi şunu da alalım hemen. Mükemmel. Aslında oyun eğlenceli ama ben yapamıyorum. Ya bak. Pro Gamer ne almış bak. Aa, kaç Robux bu? Buna kaç Robux verdin gerçekten? Sen buna 800 Robux verdin. Ya da ben bilmiyorum yani. Parkuru bitirince de veriyor olabilir. İle bitirmiş olabilir. Ya da normal ha. Hiç kimseyi yargılayamam. Bir tane şuradan gidelim ya. Buna öyleymiş. Aa, bir dakika. Burası zaten aynı yere çıkıyor. Neyse. Ya şimdi ondan daha az gideceğim. O düşmüş mal. Ay, hiç havalı oynamayacağım yani. Mükemmel oynayacağım. Çok düzgün oynayacağım. Çok düzgün. Hiç kimseye bulaşmayacağım. Tam bir İstanbul beyefendisi. Hiç kimseye bulaşmayacağım. Hiç kimseye, hiç kimseye bulaşmayacağım. Hiç kimseye, hiç kimseye. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Hop. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eyvallah. Şöyle. Tamam. Yine şanslıyız. Ve bunun kolu yok. Varmış. Küçücük. Ve evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler yani. Ve bunu da bitiremedik. Görüşürüz.